Merhaba arkadaşlar, İnek Gamers T'nin LoL videosuna hoş geldiniz. Ben Doğukan.
Ben Alkar.
Kaan da vardı, o adını vermek istemiyor.
Ve ben pardon, ben de Kaan. <laughs> Şu an çok atarlıyım.
Ben Jinx oynuyorum. Kaan Evelynn, işte pardon, Kaan Ryze, Alkar Evelynn. Kafam karıştı. İşte normalde Kaan'ın çarı bu değil ama ismini vermek istemediğimiz,
Mert Karlı son harfini vermek istemediğim bir arkadaşım. Benim çarıma çöktü.
evet, ismini vermek istemediğimiz Mert arkadaşımız Kaan'ın.
Ya tam susun başladı ya.
Aynen ya.
Aynen abi ya.
Urgot zaten dövecek beni solada.
Al al item al al.
Patak diye. Abi ismi valla Z olursa. Şuna bak ya, rünsüz çar.
Arkadaşlar umarım bu video işinize yarar.
Allah abi.
Faydalanırsınız bu videodan yani.
Al işte Ryze mana aha.
Alkar sana yardıma gelmeyeceğim.
Gelmez zaten, istemiyorum.
Hani sen farmı
Bu arada Thresh de bizle pire girdi ama o bizden değil ya. Biz 3 kişiyiz.
ya fit
O tek.
ya al işte Katarina sifi diyecek. Bakayım itemlerine iyi troll item değil.
Evet arkadaşlar, 60 FPS var, çok piro.
Ve yalnız benim yete 55
Püf, Braum normal oyun ya. Kaan bence Braum solo. Urgot Sup, MFADC, Sejuani
Doğukan sakın alta indirme oyunu.
Yok, alta indirmeyeceğim.
Alt tuşunu çıkar.
kazanalım mı?
Bence de alt tuşunu çıkartayım. Ama onu çıkartırken basarım ki ben yanlışlıkla.
Af kal. Abi ya şaka mı bu ya?
Gerçi
Urgot elime verecek.
neyse boşver dursun, indirmem ya. Aslında indirebilirim biliyor musun?
Kata sezon 2'den beri oynuyorum diyor da Unranked daha.
Evet arkadaşlar. Klavyemin alt tuşunu çıkardım. Alkar gerçekten alt tuşunu çıkardım ve içinden ne çıkabilir bilmiyorum.
Ama benim eskisinden de böcek çıktı lan. Mouse'umdan bile nasıl çıktıysa.
Kanka ben içinden böcek çıkmasından korktuğum için yeniden yerine takacağım bu tuşu. Taktım.
Ben artık yani alıştım. Ama bu yeni klavye aldım gene.
Sakin gençlik.
Bunun içine bir şey giremiyor. Çünkü bu pro.
Bunun içine de giremez diye düşünüyorum da.
Yok giriyor, yok emin ol giriyor. Benimkini de eskiden giriyor. Ben senin klavyeni gördüm. Giriyor. Abi bak küçükken giriyor, içeride büyüyor.
Benim mouse'a... <laughs>
Sen orada yemek yiyorsun ya, o kırtıda dökülüyor. Ben orada onda ustalaştım.
Bak benim mouse'a giremez mesela. Arkadaşlar bu arada inşallah güzel oynarız. İnşallah.
İnşallah Katarina fidlemez.
Geçen oyun af kalmıştım ben kısa bir süre çünkü Ramazan dönemi malum, sahura falan gittim. Ki yarın oruç tutmayacağım.
Abi şuna bak ya.
Yarın oruç tutmayacağım, ona rağmen sahura gittim.
Çünkü o bir açlık abidesi.
<laughs> Sırf yemek yemek için.
Ya <laughs> kafir.
Ya abi şuna bak, tek atıyor ya.
Ama aldık geçen oyunu ya. Ben yine döndüm, kastım, tek attım falan. Alkar da tek attı.
Bir tane Veigar vardı.
Evet arkadaşlar, Veigar'ın 1020 up'ı vardı geçen oyun.
Bir stack.
Hepimize tek atıyordu.
Ama tek yani.
Ama tek yani, gerçekten tek. Q'su bana 800 vuruyordu. Al işte, farm kaçırdım. GG. GGVP off. Videoyu da kapatıyorum burada.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kapatıyorum. Yeter, kanalı da kapatacağım. O farmı kaçırmayacaktım.
Na.
MF'den al işte, ikinci farmı kaçırdım. Bir tane daha kaçırırsam YouTube'a dava açıyorum arkadaşlar.
Hey ya hey Urgot he. O adama bir bomba combo yaptım, inanamazsınız. Adamın canı fulldü.
Hey Kaan bomba bomba yaptım tek kişiyle.
<laughs> Evet. Hadi gel bir.
Oğlum aslında ismimi değiştirmeyecektim var ya. Beni yayıncı Brave sanıyorlardı. Şimdi düşünsene, ben yayıncı Brave'im, videodayız diyecektim, bebe fidlemeyecekti.
What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the... <laughs>
Ve Kaan Urgot'u ölür.
Al işte. Ve evet arkadaşlar, Kaan Urgot'u fidliyor.
Oğlum çok güçlü ya. Hemen feeder'ım ya. Feed diyorum. Neyse NP ben Rice.
Evet arkadaşlar.
Oh!
Şu farmı biraz alayım.
Tanışanın gözyaşını da aldım şimdi. Bir dakika ne oluyor?
Aha. Lan! Abi ama şaka mı bu? Ben oynamıyorum.
Abi,
Tamam, oynayacağım. Bu Alkar bu arada.
Braum Jungle mı?
Bu Kaan.
Braum Jungle mı?
Hayır, Braum suptu bir ara, sonra gitti.
Ha.
Evet arkadaşlar, fail'la başladık. İnşallah böyle devam etmez.
Kaan varken.
Ha.
Al.
Yeah, tamam. Ne yapıyor oğlum bu? Neyin kafası?
Kaan 2 yıldır oynuyor oyunu, Urgot'un <laughs> skill'lerini bilmiyor.
Evet, Kaan hiç Urgot oynamadı.
Evet. Ben Urgot'a karşıyım.
Aha ha. Oğlum sessizce gelme lan, seni karşı takımdan sandım.
La git. Abi tek atıyor ya. La git git. Yaklaşma git artık. Yaklaşma git.
Oha!
Yaklaşma git gelme.
Adamdaki toteme bak.
Hayır. Abi burada <laughs> şaka mı bu? Hadi açlıkla mana potu aldım.
Ölme.
Al işte.
Evet arkadaşlar, Thresh böyle oynanır.
Akar ölme, Akar alabilirsin. Of. Aha geliyorum, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Nereden gelecek kırmızı? Abi. Akar bana gel la hazır oradayken. Urgot dingilini al.
Evet arkadaşlar, adam akıyor diyorum, başka hiçbir şey söylemiyorum.
Aslında burada şuradaki milyonu ışınlanıp atar yapıp alabilirim.
<laughs>
<laughs>
Kaan atar yapma PLS.
Akar sen gir önden takıl.
Tamam.
Gir gir.
Lan beni görmesin.
Selam Urgot, ben tek geldim.
Bak.
Ulan oğlum Urgot'a dalıyorsunuz lan, bir sakin olun lan.
Gir Akar gir.
Evet arkadaşlar, toptaki fight'ı izliyoruz şu an.
Oo. Oğlum ben giriyorum da sen niye kaçıyorsun?
Öldüm. Al işte.
Ve evet arkadaşlar,
Tek atıyor, tek atıyor. Mübarek neyse.
Kaan Urgot'u feedliyor arkadaşlar.
Uf. Saat kaç? Ona göre peynir yiyeceğim.
Video hala gitmemiş, güzel.
Doha saat kaç?
Hey Kaan, oyunu alta indirip bir saate bakayım istersen.
3.5.
Al işte ya. Neyse ki iyi ki de peynir yememiş. What the fuck is... Abi rünsüz bu.
Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız ve bunu izlediğiniz sırada biz çok ünlüysek şu an 20 subscriber'ımız var yani.
Altın geliyor karşıma.
Öyle bilin yani.
Aynen.
Buna bak, hiçbir şey yapamıyorum.
Evet, yeni bir subscriber kazandık arkadaşlar.
PewDiePie falan bot beyler.
Aynen.
Arkadaşlar PewDiePie falan hikayesiz
Bot
Herkes bu.
bizi izleyin.
Herkes bot. Bu YouTube'daki bir tek biz değiliz.
Lan! Arkadaşlar biz çok zenginiz. YouTube'u satın alacağız. Bir tek bizi izleyebileceğiniz. <laughs>
He ortaya ben oradayım. Yuh mübarek.
IMF
<laughs> Aa, ne güzel şey kullanıyor.
ve bizim Pro Thresh.
İş. Zaten moralim bozuk. Atarlı giderliyim şu an.
Kaan atarlı olma bak, atarlı olduğun için ölüyorsun hep.
Doğa sen orada toteme böyle ışında bir şey çökeceğim.
Ya Kaan nah. Sırf sen kill çökeme diye atmam lan.
Oha ya oha. Lan ne yapıyor bu?
Evet arkadaşlar, o ultiyi sırf Alkar kill'e çökemesin diye attım. <laughs>
Ağrıyorum zaten. Şimdi herkes alıp küfür edecek.
Nide.
Evet arkadaşlar, 2012'den beri oynadığını iddia eden adam 30 level değil.
Doğukan.
Bunu şu an bize itiraf etti kendi ağzıyla. Evet şu an öleceğim. Ama kill alacağım. Alamadım. Cana bak.
Akar gank. Please. Hadi.
Evet video hala kayıtta, güzel.
Of.
Video kaydı durursa ben size söylerim arkadaşlar.
Akar. Helal Lokan.
Tabii oğlum.
Ya git ya, öldüm.
Kan tabii öldün. Oraya kadar gidilir mi oğlum? Karşında Urgot var ya.
O Murgot ya. Al işte.
Yakan Urgot'a eziliyor oğlum.
O ulti attı, <laughs> kule attı.
<laughs> Ya Kaan nasıl bir insansın sen?
Adam bir şey yapıyor ama bana kilitleniyor, sonra bana vurmaya başlıyor böyle.
Oğlum Urgot'a ezilir mi lan?
Adam 500 metre öteden.
Oğlum hero olmayan bir hero'ya ezilir mi lan? Adam kuleyi aldı.
Harbi harbi adamla kilitleniyor, sonra 500 metre menzili oluyor.
Yakan sus ya, bir de konuşuyor.
<laughs> Kaan rünlerin yok, ondan ezildin değil mi?
Aynen.
Yoksa kıllı bacak rünlerin.
Ona rün vardı oğlum, ben ne yapayım?
<laughs> Kıllı bacak rünlerin olaydı şimdi ezmiştim.
Ay, kıllı bacak rünlerim olaydı. 80 zırh mı ne? Ram.
He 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 he.
Oğlum ona full zırh dizdim Akar. Senin
80.
tankları var ya. Orada işte büyü direnci de ben de orada zırh vardı.
Evet.
Kaan oraya niye zırh koyuyorsun? Çok az zırh veriyor oralar. Oraya büyü direnci koyacağım.
Dalkan.
Akar. Bismillah.
Beyler SS bu arada. Bilginiz olsun.
Sal please. Ya. Ya bir şey diyorum değil mi abi?
Ne yapayım oğlum?
Bir şey.
<laughs>
<laughs>
Ya Kaan fitliyorsun fitliyorsun bir de sallıyorsun ya.
Ya bir kes de Okan ya. Şimdi uçacağım beyinle buradan.
<laughs> Nereye uçuyorsun lan?
Ta emekten Cevizlere uçacağım şimdi.
Bu arada Thresh bizi izliyorsan eğer şu an.
Nereye izliyorlar?
He lan. Nahizler.
Oğlum sub olacağım dedi.
Ha şöyle ya.
He.
Ha şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum. Ben bir de gidiyorum. Zed'i alacağım da Zed de kas.
Abi.
SS. A SS dedi bak valla. SS dedikten bir saniye sonra çıktı. Buna da değil ya.
Ya Kaan anca adam gelince ver zaten SS'i ya.
Oğlum ne adam S gelince. Al işte yani ultiye bastım senin yüzünden, sus.
<laughs>
<laughs>
Kaan basmamışsın.
Bastım bastım geçti. Böyle yuvarlaklar çıktı.
Basmış Doğukan.
Alkar.
Hayır Urgot.
Abi.
Dünyanın en iyi güçlüsü.
Urgot tek atıyor.
Bak Kaan biz nasıl kesiyoruz.
Anca 3 kişi.
<laughs> Onda da adam bir kill aldı lan.
<laughs>
İşte.
Evet arkadaşlar adam SS veriyor ama şu 40 gold'lu almadan.
Yo hacı umurunda değil. Yani dedikten bir saniye sonra çıkmış.
İnşallah ölmem.
He ölmen he.
Algar beni kurtar. Ve arkadaşlar ölmedim. Hadi.
Ya abi ışınlanmanın ben seni hakikaten.
Abi git.
Hakikaten ışınlanmanı abi.
Evet arkadaşlar öldüm. Ama adam sıçrattı ya. Bu yapılır mı bana be? Evet farmım çok kötü biliyorum.
Ay geğiremedim.
İyi ki de geğirmedin.
E doğru, o oruç bozuluyor. Sen osurunca ben oruç bozuluyor.
<laughs>
<laughs> Sordum ben bugün.
Kan geğirince oruç bozulmuyor. Kusunca bozuluyor.
Aynen Kaan.
Tamam o zaman. Evet ama çok osurdum. <laughs> Daha kafa yaptı. Ben de oruç.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz la orada?
Ahar bak şuradaki milyona ışınlanabilirim bak şu.
Hayır ışınlanma.
Ölmez o. Gelecek bak şimdi buraya gelecek.
O kill bende beyler.
Kaan o ne?
Ahar ben bana geliyor diye bekliyorum burada ya.
<laughs> Geliyorum oğlum, bekle şunu alayım. Aldım.
Süleyman Oha ne ara lan helal.
Lan oğlum. Buradan Thresh'e sesleniyorum abi, niye çekiyorsun?
Dal kanki.
Dur bekle seni bekliyorum.
Kanki dal.
Allahu Ekber. Oo. Yuh yuh.
Bebe ölmüyor lan. Bebe hem tek atıyor hem ölmüyor.
Ya.
Yuh ya ulti atacaksın ultini ben senin. Ya. Ya. Ahırı da alabilirsin. Ahırda 3 kill verdim lan benim. <laughs>
Oğlum ben tank kastığım için kill alamıyorum. Aman.
Al işte ya, SS yok bir şey yok.
Mage alamıyorum.
SS yok bir şey yok ya. Oo o Thresh'in Q'su neydi la öyle?
Kaan adam iyi oynuyor.
Al işte koş. Kata nerede, Zed nerede? Şu işe bak ya. Al işte.
Oha Katarina 41 farm 43 farm yapabilmiş, o da bir başarı.
Abi ya. Hatırına vermiyor, SS ver. Abi öldüm. Ha.
Ya nereye öldün oğlum?
Aa öldüm. Ha iyi ölmedim.
Nereye öldün? Nereye öldün?
<laughs>
Adam da dalmıyor, öldüm diyorlar.
Yo vurdu bak. 200 canım gitti.
Ona milyonlar vuruyor ve hala <laughs> vuruyor.
<laughs> Aha. Al işte.
Çok geç.
E ben seninle dolanacağım Akar'ya.
Ya Kaan SS nerede ya?
Umurumda değil.
SS nerede ya?
O mu
Bebe.
Beyzen gel.
base'den geldi lan.
Bebe Banshee çıkmış.
Ne yapayım oğlum, tek atıyor.
Ama Banshee çıkmış.
<laughs>
<laughs> Tek atıyor işte o yüzden.
Kaan sen niye beni kovalıyorsun?
Ha, ben seninle gezeceğim.
Ben de gezip ne yapacaksın?
Arkadaşlar şu an Urgot'un nasıl oynanacağını izliyorsunuz.
Taptan bota geliyorum Doğan.
Ne?
Taptan bota geliyorum.
Gel kanka. Koşarak gel ama.
Geliyorum. Helal atıreş.
La Kaan sen baktığın için bebe çekemiyor lan.
<laughs> Doğan geldi.
<laughs>
Bak Doğan tek atıyor işte. Gel gel buraya. Gel buraya.
Tamam bebe tek atıyor.
Akar.
Bebe tabi tek atar. Fidlemişin.
Azam W'm yetmiyor. Akar yavaştan bir skin'i yok.
Oğlum imdat lan imdat. Ha. Ya Katarina.
Hem fin diyor.
Bilerek mi yapıyor?
O hakikaten de 4'e 3 lan. Aha. Freeze Akar, freeze.
Çünkü geldi botta 3 kill aldı. Hatta 4'ünü de botta aldı.
What the fuck? Set ya.
Gel la gel. Sıçra atar. Sıçra attırak.
Sıçra Z.
Ulan Thresh onu oradan çekmeseydin ölmezdi.
Ulan ben şurada dolanmayı deneyeceğim. Belki öne çıkarım. Ki çıkamayacağım. Hadi ne oldu? Ya bir asist.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne dedim öyle?
Asistin yok lan.
Aynen lan.
Evet arkadaşlar free kill.
Gidiyorum. Oyunda oto oynayacaktık. Viper alacaktım. Vur vur vur.
Evelynn op.
Aha geldi. Oo, Allahu Ekber. Git ye.
He he. He he. <laughs> Kanki Burak'ıma ataydın ölmüştü onu biliyorsun değil mi?
Ha. <laughs> Al dedi geldim. Ya öldüm ki.
Kanki
Öldüm.
Kaan ölmeyecek.
nereye öldün?
<laughs>
Beyler Brown free kill bu arada haberiniz olsun da.
Abi kulenin cana bak 53.
Miss Fortune 1'e 5 op. MFSS.
Oo adama iki tane ruh çıktı Firiş. Çek abi biriniz. Çek. Oha. Oha ebeninkine uçtu.
<laughs> Oba Kate ulti atmayı biliyormuş beyler.
Abi. Git git.
Ve bizim ADC dog.
Beyler biz Thresh'le arkadan şey yapıyoruz. Oğlum onların ADC de yok lan, havan kime?
Tirej. Onların ADC mi var lan?
Gidiyorum gidiyorum.
MF var ya, aha.
Ya bak Urgot'a bak, Urgot'a bak, öleceğim bak şimdi nasıl öleceğim.
Ya Doka kastırmışsın oğlum, kastırmışsın.
Al işte.
Urgot gelip şimdi bize tek atacak beyler.
Abi Urgot yani. Kastan mı Urgot? Üf.
Üfleme lan.
Öf. Fuck. Ben şuna bak. 2 kule verdim. Urgot birini ama zed aldım.
Ha Ryze o itemler çıkılmaz. Ryze kanıksamışla ebedi çıkacaksın.
Evet Kaan ya.
<laughs>
<laughs> Oo.
Beyler adamlar wombo combo'ymuş, biliyor muydunuz? Burak'ın şey MF.
Oğlum zaten şeyin yettiğim garisi.
Ya Kaan Urgot'a bak. Ayıp ya. Urgot'a bak ya.
<laughs> Ulan bir Urgot'a bir de bir yerden sonra kastırmadım ki.
Ya Kaan TF'de neredesin?
Ulan base attım lan, yetişemezdim ki zaten. O da burada oyun bitiyordu. Bitmiş zaten, şuna bak.
Kaan ışından alma PLS ya. Thresh koş lan.
Neredeyim abi ya?
Oturdum mu? Hayır. Okan koştum, Okan gel gel. Of.
Geleceği görerek ulti atan Doğukan.
Al işte tank ADC.
Ya Kaan Urgot'a bak harbi ya.
4 kill vermiş la.
Tamam abi, hayvan gibi herif.
8 kill'in öbür 4 kill'i kim verdi hacı?
Bilmiyorum, SS vermediğin için diğer